Hava Trafik Kontrolörleri Derneği yöneticileri e, ve bütün hava trafik kontrolörü arkadaşlarımızın hepsine selam ve saygılarımızı iletiyoruz. E, çok teşekkür ederiz arkadaşların hepsine. Biliyorsunuz Vizontele filminde şöyle bir şey vardı. Yılmaz Erdoğan diyordu ki ya Zeki Müren de bizi görüyor mu? Şimdi belli ki arkadaşlar bizi görüyor. Biz de arkadaşları görmek üzere oradaki kamerayı takip ediyoruz. Arkadaşların hepsine selam saygılarımızı iletiyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Ee, bu akşam gerçekten arkadaşlarla birlikte olmak isterdik ama bugün Ankara'da da çok yoğun bir program vardı. Bu program çerçevesinde gelemedik ama sizler bizim adımıza oradasınız, arkadaşlarla birliktesiniz. Ee, hepsine kolaylıklar diliyoruz. Aileleri varsa özellikle ailelerine selam ve saygılarımı iletiyorum. Çünkü biliyorum ki onların başarılarının arkasında, onların emeklerinin arkasında aileleri var. Ee, onların da hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Bay bayan fark etmiyor. Bayların arkasında bayanlar, bayanların arkasında da eşleri olan baylar var destek veren. Çünkü arkadaşların görevi gerçekten yirmi dört saat sürmesi gereken bir görev. Hal böyle olunca da birçok zaman evlerini de ihmal ediyorlar. Görev aşkına, görevi yerine getirmek adına. Ee, o yüzden onlara da çok çok teşekkür ederim. Ve yine arkadaşlara özellikle bir şeyi vurgulamak istiyorum ki son on dört yıldır havacılık sektöründeki serbestleşme çerçevesinde ciddi bir başarı yakalandı. Sayın Başbakanımızın bakanlığı döneminde, Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı döneminde hava yolu halkın yolu olacak dediler. Dolayısıyla iki şey söylenmişti. Bir, hava yolu halkın yolu olacak. İki, hayatında bir kere de olsa herkes uçağa binecek. Dolayısıyla bunlar başarıldı. Bunlar başarılırken biz dünyada sekizinci, Avrupa'da yolcu sayısı bakımından üçüncü olduk. E, gerçekten otoritelerin iki bin on beşte yakalayacak dedikleri yolculuk sayılarına ve havaalanı sayılarına biz iki bin beşte eriştik. Bunlar çok ciddi başarılardı, çok önemli başarılardı. Uçak sayısı yüz altmış ikiden bugün beş yüz küsürlere gelmişse ve bu sektör bu kadar büyümüşse biliyoruz ki özellikle paydaşlarımızın hepsinin ciddi bir katkısı var. Ancak, ancak bütün bunların olmazsa olmaz bir sektörü var, bir paydaşı var, bir ekibi var. O da hava trafik kontrolörleri. Dolayısıyla ben arkadaşların nasıl özverili çalıştıklarını geçmişteki görevimden de biliyorum. Gerek Devlet Hava Meydanları Yönetim Kurulu üyesiyken, gerek D L H Genel Müdürüyken sizinle birlikte arkadaşları çalışma alanlarında da ziyaret ediyorduk. Gerçekten gecelerini gündüzlerine katarak kurumun başarısı, ülkenin başarısı için ciddi alın teri döktüler. Yine bu sektördeki dünya çapındaki birçok otoritenin yönetiminde yer alıyoruz.
Yakın zamanda arkadaşlar bilir, Sivil Havacılık Teşkilatı'nın konsey üyeliğine seçildik. Gecelerini tebrik ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum. Hasreten ve özellikle ailelerine de saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tekrar geceleri hayırlı olsun. İyi eğlenceler diliyorum. Allah razı olsun. Alkışlayan elleri dert görmesin.